أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم.
بل هو شر لهم. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. رب زدنا علما وفهما وإخلاصا وألحقنا بالصالحين وبه نستعين. Muhterem müminler, hepinizin malumu olduğu üzere bu dünya bir eğlence, dinlenme, ebediyet yurdu değildir. Dünya hayatı imtihan, iptila, sınama, deneme hadiseleri ile doludur. Allah Teala sünnetullah gereği Adem aleyhisselam babamızı bu dünyaya indirdi ve o günden beri insan oğlunu denedi, denemeye devam ediyor. Şöyle bir şeyi hiç kimse düşünmemeli. Peygamberlerin olduğu dönemler hayırlı dönemler ama o günlerde sıkıntı yoktu, bela yoktu. Peygamberin idaresi altında ferah fahur, rahat bir şekilde ümmet hayatını geçirmekteydi. Ne olduysa her şey ondan sonra oldu. Sıkıntılar, meşakkatler başladı. Böyle bir düşünce yanlıştır.
Neden? Çünkü en şiddetli ve en tahammül ötesi iptilalar peygamberlere gelmiştir. Peygamberlere geldiğine göre aleyhisselam bizim başımıza gelenler de haydi haydi normaldir diye düşünmemiz lazım. Eşeddun nâsi belâen el enbiya thummel emsel fel emsel buyuruyor sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir hadisi şerifinde. En çok başına bela, musibet, dert, sıkıntı gelen kişiler peygamberlerdir. Sonra peygamberlere yakınlık ölçüsünde diğer evliya ve ulemanın, muttakilerin başına gelir. Adamın birisi ashab-ı kiramın yanına gelmiş. Konuşurlarken işte ağrıdan, sıkıntıdan, hastalıklardan bahsetmişler. O yeni gelen demiş ki bunlar nedir? Bunlar her insanda görülen sıkıntılardır. Ben böyle bir şey hiç ne gördüm ne biliyorum. Yani senin başın bile ağrımadı mı be adam? Dediklerinde hayır. Ne baş ağrısı bilirim, ne mide ağrısı, ne hastalık, ne de başka bir şey. Adam taş gibi. Rivayetlerde deniyor ki zaten münafıklardandır. Kendisinin gücünü, kuvvetini gördüğü için kendini de beğenmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu durumu arz ettiler. Efendimiz acı bir şekilde cehennemlik birisini görmek isteyen buna baksın dedi. O adama baksın. Dolayısıyla müminlerin, Müslümanların peygamberlerden itibaren başlarına bir takım sıkıntıların gelmesi gayet normaldir. Ayet-i kerimede bazı münafıklar nereden de hep bu belalar, musibetler bize geliyor diyen münafıklara karşı ayet-i kerimede cevap var. Estaizu billah. مَا كَانَ اللّٰهُ لِيَذَرَ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ Ey müminler! Allah sizi bulunduğunuz sükunet üzere bırakacak değildir. Hatta yemizel habise minet tayyib. İşe yarayanları işe yaramayanlardan, temizleri kirlilerden ayırt etmek için. Onun için savaşlar, hastalıklar, iptilalar, bir takım musibetler hakiki müminler ile sahtekarları ayırt etmeye yarar bir yönden. İmanında sağlam olanlar dönmeyi değil, tevbeyi düşünür. Ama o günlerde yapması gereken iş sabırla davranmaktır. İşte peygamberlerden başlayarak hepsi böyle denemelerden geçmiştir. Ashab-ı kiramın değerli olmasının sebeplerinden birisi budur. Huzeyfetül Yeman, Peygamber Efendimizin sırdaşı. Daha sonraları gençler tabiinden, tebe-i tabiinden olanlar konuşuyorlarmış kendi aralarında. Ne mutlu size, Peygamber Efendimizin ashabı oldunuz. Biz de keşke o devirlere yetişseydik de sizin katıldığınız gazalara, cihatlara ve Resulullah'la beraber yapılan harplere, darplere katılsaydık, biz de sizin derecelerinizi elde etseydik diye temennilerde bulunurlar. Huzeyfetül Yaman'ın cevabı öyle demeyin şeklindedir. Bakalım bizimle beraber olsaydınız, bizim gösterdiğimiz sabır ve sebatı gösterebilecek miydiniz? Mesela ben demiş, Hendek Savaşı sıkı günlerinde hepimiz canımız boğazımıza geldi. Bir taraftan buz gibi bir hava, kış günleri. Bir taraftan Hristiyanlar, Yahudiler, müşrikler içeriden dışarıdan Medine'yi kuşatmışlar. Affedersiniz, helaya bile gitmek hepimiz için korku sebebi. Her an ölümle burun burunayız. Tir tir titriyoruz. Peygamber Efendimiz olduğu halde. Evet, imanımız var. Peygambere bağlıyız. Ama bir de can taşıyoruz. Herkes tir tir titriyor. Medine-i Münevvere'yi kuşatmışlar. Ve zulzilu zilzalen şedida. Şiddetli bir sarsıntıyla sarsılmış yürekler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gece Bizi topladı. Bütün sahabe-i kiram var. Dedi ki bu gece şu müşriklerin yanına gidip de onların haberlerini öğrenip gelecek kim var? Fedai. Kim gidip de gelirse cennette benimle beraber olacak. Cennette benimle beraber olacak. Huzeyfetül Yaman diyor ki kimse ileri çıkmadı. Gönüllü kimse ileri çıkmadı. Neden? Korku dağları almış. Her tarafta sıkıntı var. O esnada Efendimiz bana adımla Huzeyfe çık dedi. Elim ayağım titreye titreye mecburen çıktım. Bir taraftan soğuktan titriyorum. Vallahi çık demeseydi çıkmazdım. Öyle bir korku halinde idik. Herkes öyle. Dedi ki git, hiçbir hadise meydana getirmeden müşriklerin arasına dal, ne yapıyorlar? Bize bir haber topla, herhangi bir dikkat çekici iş yapmadan geriye dön. Dedim ki ya Resulallah, soğuktan tir tir titriyorum. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vesselam beni tuttu, şöyle iyice sıktı. Vücudum rahatladı ve ateş bastı. Korku ve soğukluk, titreme hali gitti. Ve gittim. Onun emrettiği şekilde müşriklerin arasına girdim. Ebu Süfyan ve daha başka müşrikler vesaire. Onların artık bıktıklarını kuşatmadan ve kuşatmayı kaldıracaklarını, döneceklerini vesaire konuştular. Bu haberleri aldıktan sonra kısa uzun geldim. Sabaha yakın. Baktım ki Resulullah aleyhissalatu vesselam beni bekliyor. Onu görür görmez tekrar üşümeye başladım. O hal bitti. Ya Resulallah, gözün aydın. Müşriklerin ittifakı bitmiş. Bu gece bozuştular ve herkes ayrılıyor. Kuşatma bitiyor. Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vesselam elhamdülillah dedi ve beni kucakladı. Böylelikle çok önemli bir vazifeyi yerine getirmiş oldu. Huzeyfetül Yaman radıyallahu anh Peygamber Efendimizin sırdaşıydı. Resulullah Efendimiz ashabı içerisindeki münafıkları ona bildirmişti sadece. Hazreti Ömer'e bile söylememişti.
Böyle sadık bir kimse diyor ki, eğer beni Resulullah ismen aleyhissalatü vesselam çağırıp da o işe göndermeseydi gitmezdim. İmanında bir sakatlık var mı? Yok. Ama bazı durumlarda sıkıntı, iptila herkesi gevşetebiliyor, bağlayabiliyor. O bakımdan değerli müminler, Huzeyfe'nin gençlere dediği gibi öyle demeyin. Bizimle, sahabeyle beraber olsaydınız acaba onların gösterdiği fedakarlığı gösterebilir miydiniz? Şimdi biz de zaman zaman böyle oturduğumuz yerden ahkam kesmesi kolay. Ah keşke biz de Peygamberimiz zamanında olsaydık da onlar gibi vahiy geldiğini görseydik vesaire. Acaba hangi safta olurduk? Bunu bilemeyiz. O bakımdan Allah Teala kullarını iptiladan iptilaya sevk etmiştir. Diyor ki Allah'ın kendilerine vermiş olduğu nimetleri cimrilik edip de Allah yolunda harcamayanlar bu işle hayırlı bir şey yaptıklarını sanmasınlar. Seyutavvakuna ma bekhilû bihi yevmel kıyame. O cimrilik yapıp da sakladıkları, tuttukları şeyler, mal mülk, yani burada zekat, kıyamet gününde onların boynuna asılacaktır. Yerlerin ve göklerin mirası Allah'ındır. Allah Teala yaptıklarınızdan haberdar olacaktır. Onun için değerli müminler, bu ümmetin başı mı sonu mu hayırlıdır bir yağmura benzetmiş Peygamber Efendimiz. Yağmurun başı mı sonu mu bereketli olur, bunu bilemeyiz. Biz verilen vazifeyi yapmakla, kulluk vazifesini yapmakla mükellefiz. Başımıza imanımızı yaşarken, İslam'ımızı yaşarken gelen sıkıntılardan dolayı hemen feryat ve figan koparıp bu belalar, bu musibetler neden hep beni buluyor şeklinde bir nevi şikayetçi durumuna düşmememiz lazım. Bir rivayette şöyle bir ifade var. Ye'ti fi ahiriz zaman akvam ahiru kaslimet telavun. Ahir zamanda öyle bir gruplar gelecektir ki, kavimler gelecektir ki bunların işi sadece ve sadece onu bunu Kınamak. Şöyle yapmasaydı böyle yapardı, böyle yapmasaydı şöyle yapardı vesaire vesaire. Kendisi hiçbir şekilde taşın altına elini sokmak istemeyen çok müşteki kimseler var. Şöyle bir dolaşınca dinliyoruz. Oh, her taraf hakkında, hele hele dini meseleler hakkında fikirleri var. Buyur, gel bakalım. Devlet idare etmeyi bırak, aşağı in, aşağı, aşağılara in. Bak şurada komşum var, şurada bir fukara var. İmkanında var, şuna elini bir uzat dediğin zaman işte şu yapsın, bu yapsın, ona buna işi atarak kurtarmaya çalışan tipler bunlar. İşte bunlar hakkında ve başkaları hakkında değerli müminler, Hazreti İsa aleyhisselamın bir ifadesi var. Ve cealeni mübareken eynema kunt. Nerede olursam olayım Allah Teala beni mübarek kıldı, bereketli kıldı. Sen de bir mümin olarak, bir Müslüman olarak onu bunu kınamak, oraya buraya bahane mahane bir şeyler bulmak yerine bulunduğun yerde ve noktada bereketli, faydalı, yararlı, müfit bir Müslüman olma gayretinde ol. Başımıza gelen elemler, sıkıntılardan dolayı şu ayeti kerimeyi hatırlayalım. İn tekunu te'lemûn fe innehum ye'lemûn kemâ te'lemûn ve tercûne minallahi mâ lâ yercûn. Ey müminler! Uhud'da, Bedir'de, daha başka savaşlarda başınıza gelen sıkıntılar, savaşlar, darbeler yüzünden elem, acı, sıkıntı mı duymaktasınız? Onlar da duyuyor. O kafirler, o münafıklar sizin duyduğunuz elem gibi onlar da elem içerisinde. Ama siz bir de ve tercûne minallahi mâ lâ yercûn. Onların beklemediği, ummadığı bir şeyi Allah'tan bekliyorsunuz. O da ne? O da ne? Cennet. Cennet. Bu dünya 50 senede yaşasan, 150 senede yaşasan sonu ölüm. Ölümden sonrası işte önemli. Müminlerin emeli ve ümidine sonunda inşallah cennete vasıl olmak. O bakımdan bizde, bizim milletimizde işte bu inançlara bağlı olarak şu itikat yerleşmiştir çok şükür. Askerimizde, polisimizde, insanlarımızda yüzyıllardan beri gelen bir inanç. Ölürsem şehit, kalırsam gazi. Bu duyguyu ancak İslam verir.
Ölürsem şehit, yani cennet, gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, hiçbir kimsenin aklına, havsalasına gelmeyen nimetler beni bekliyor diye inanır. Gönüllü bir şekilde ölüme koşar. Mehmetçiğimiz böyle yıllar boyunca, yüzyıllar boyunca ecdadımız böyle koşmuşlar. Kalırsam gazi, o zaman da yeryüzünün hakim olacak. Allah Teala bu ruhu canlı tutmayı ve yaşamayı hepimize, bütün milletimize, bizlere nasip ve müyesser eylesin. Hakkı hak olarak görmeyi, hakka da tabi olmayı, hakkın yanında yer almayı nasip eylesin. Batılı batıl olarak görmeyi, batıldan kaçınmayı, batıla karşı mücadele içerisinde olmayı nasip ve müyesser eylesin. Memleketimizi, milletimizi, bütün İslam milletlerini, memleketlerini görünür görmez kazalardan, belalardan, afetlerden, musibetlerden, dahili ve harici şerlerden masun ve muhafaza eylesin. Başta ilk kıblemiz Mescid-i Aksa olmak üzere, Kudüs'te, Suriye'de, Irak'ta, Mısır'da, Yemen'de, Doğu Türkistan'da, Keşmir'de vesaire İslam diyarında kafirlerin, zalimlerin, tağutların tasallutu altına düşmüş kardeşlerimizi de mansur ve muzaffer eylesin. Dünya gözüyle şu Kur'an-ı Kerim ahkamının, Resulullah'ın getirdiği ahkamın tatbik edildiği güzel günleri Mevla hepimize nasip ve müyesser eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.